Arkamda gördüğünüz ekip iki saat içerisinde bu kadar çöp topladı. Temizledin yani ne olacak şimdi? Ne yapsaydım? Nasılsa kirletmişler deyip bir çöp de ben mi atsaydım?
At anam at. Bok götürsün mahalleyi.
Bu sabah bir umut var içimde. Doğa için! Topladığın en saçma çöp.
Koltuk takımı gördüm.
Bir anne kendi evladının bebek bezini nasıl oluyor da doğaya atabiliyor?
Meyve bıçağı buldum.
90'lardan kalma çok güzel bir ayakkabı.
Yastık yorgan falan onları saymıyoruz değil mi? Topladığın en saçma çöp.
Sigara paketlerinden birinci denk geldi.
Özenle paketlenmiş ve gömülmüş iskambil kağıdı destesi.
Diş fırçası falan gördüm.
Araba hoparlörünü atmış hoparlör. Halı.
Silikon.
Sadece şu taraf bütün cam şişelerinden ibaret. Bu tarafta aklınıza gelebilecek her türden çöpten oluşuyor. Birileri bu videoyu gördü. Görmemiş gibi de yapabilirler. Duyarlılık denetim olmadan yorgun düşecek. Denetim ve duyarlılık olmadan bir yere kadar işleyecek. Denetim ve duyarlılığın el ele verdikten sonra doğa için yapamayacağı hiçbir şey yok. Yaptığın hiçbir işe yaramayacak, burası eski haline dönecek diyen insanlar olsa da taraflarda bir yerde güvenlik kameraları var.